Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir günün güzel paylaşımlarını sizler için sunuyorum. Gökhan Alkan ve güzeller güzeli sevgilisi Yağmur Tanrısevsin'den muhteşem görüntüleri sizler için sunuyorum. Güzel çiftin en son paylaşımlarını kanalımda sık sık izlemek istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer böyle paylaşımlarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Sevgili ve değerli izleyicilerim, iki güzel çift en son paylaşımlarını izlemeye devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hadi sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.